Evet, volkanik göllerden devam edelim. Az önce tektonik gölleri tamamladık. Şimdi sıra geldi volkanik göllere. Şimdi volkanik göller dediğimizde diyoruz ki volkanik patlamalar sonucunda krater, kaldera ve maar adı verilen patlama çukurluklarının içi eğer su ile dolarsa biz bunlara ne diyoruz? Volkanik göl diyoruz. Tabii biz bunları e, genel itibariyle şöyle değerlendireceğiz. Şöyle değerlendireceğiz. İşte krater gölleri, kaldera gölleri ve maar gölleri hangilerini onlara bakacağız. Hemen başlıyorum. Diyorum ki Doğu Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesindeki Nemrut Kaldera Gölü. Bakın Nemrut'la ilgili maalesef çok böyle saçma sapan bir bilgi kargaşası var. Bazı soru bankalarında görüyorum. Bir tanesinde gözümle gördüğüm bir şeyi söylüyorum. Nemrut Gölü'nü krater gölü olarak vermiş arkadaşlar. Demiş ki aşağıdaki göllerden hangisi krater gölüdür? Bu şekilde bir soru sormuş.
E, kesinlikle Nemrut krater gölü değildir. Nemrut bir kaldera gölüdür. Bakın genel olarak biz kraterlerin, kalderaların ve maar gibi volkanizma sonucunda oluşan patlama çukurlarının sularla dolması sonucunda volkanik göllerin oluştuğunu söyleyebiliriz. Fakat bunları eğer özel olarak ayrı ayrı bize sorarsa, kaldera gölü, krater gölü, maar gölü diye sorarsa biraz detaylandırarak gideceğiz. Diyeceğiz ki Doğu Anadolu bölgesindeki Nemrut Gölü, Nemrut Dağı üzerinde yer alan göl nedir? Bir kaldera gölüdür diyoruz. İç Anadolu bölgesindeki Meke Gölü ve Acıgöl bunlar da birer maar gölüdür. Hatta Meke Gölü arkadaşlar, Meke için kullanılan bir ifade var. Onu da yazmak istiyorum. Meke için dünyanın nazar boncuğu, dünyanın nazar boncuğu denir bu göle. Dünyanın nazar boncuğu sebebi de şudur, göle kuş bakışı baktığınız zaman gölün kuş bakışı görüntüsü bir nazar boncuğunu andırıyor. Hatta bu göl arkadaşlar ne yazık ki yakın bir zamanda geçen sene kurudu. Kurudu. Sonra göl tekrar canlandı. E, risk altında olan bir bölgedir diyoruz. Ne, e, özür dilerim, Meke Maar Gölü. Dünyanın nazar boncuğu. Geçen sene bir kurudu. Sonra yağışlarla tekrar kendine geldi, canlandı. Bu göl Konya'da yer alıyor. Aynı zamanda Acıgöl de Konya'da yer alıyor. Onu da söyleyeyim. Her ikisi de Konya'dadır. Konya'da zaten şöyle bir sorun vardır. Aşırı yeraltı suyu kullanıldığı için buradaki göller kuruma riski taşıyor sürekli. Geçen sene Mekke'de böyle bir durum yaşandı ama sonra tekrar göl e, eski haline döndü gibi duruyor. Zamanla umarım bir daha aynı duruma düşmez diyorum. Meke Gölü ve Acıgöl bunlar da maar gölleridir. Akdeniz bölgesindeki Isparta'daki Gölcük Gölü bu da bir krater gölüdür. Size soruyu şöyle sorarsa, aşağıda verilen göllerden hangisi volkaniktir diye sorarsa, hani genel başlıkta sorarsa Nemrut, Meke, Acıgöl, Gölcük Gölü bunların hepsi zaten volkanik kökenlidir. Ama ayrı ayrı sorarsa, krater diye sorarsa Gölcük Gölü, kaldera diye sorarsa Nemrut Gölü, maar diye sorarsa da diyeceğiz ki Meke ve Acıgöl. Konya yakınlarındaki Meke ve Acıgöl bunlar da başlıca maar göllerimizi oluşturuyorlar diyoruz. Peki şöyle arkadaşlar Meke Gölü'nden şöyle bir görüntü. Böyle tepeden baktığımız zaman göl bir e, nazar boncuğunu andırıyor ve bu göl için e, dünyanın nazar boncuğu ifadesi kullanılmaktadır. Nemrut Kaldera Gölü bu Bitlis'te yer alıyor. Meke Gölü de Konya'da yer alıyor diyoruz. Geldik değerli arkadaşlarım karstik göllere.
Karstik göller, kalker, jips gibi çözülebilen kayaçların bulunduğu Akdeniz bölgesinde çok yaygındırlar. Bu göller polye ve obrukların sularla dolması sonucunda oluşurlar. Hatırlayın ki zaten ben size bunun bilgisini daha önceden vermiştim. Demiştim ki polyeler, bazı polyelerin içi su ile dolabiliyor. Özellikle yılın belli dönemlerinde su ile dolabiliyor. Bunun örneği neydi? Elmalı ve Kestel'di. Demek istediğim şey, ben size Elmalı ve Kestel'i polye olarak verdim. Ama orada şu uyarıyı yapmıştım. Elmalı ve Kestel bazı dönemlerde göle, bazı dönemlerde ovaya dönüşürler. Bu oluşumlara gölova adını veriyoruz. Yani Elmalı ve Kestel'i sana polye olarak sorsa da doğrudur. Karstik göl olarak sorsa da doğrudur. Ve obruklar. Dedik ki bazı obrukların içi de su ile dolabiliyor. Su ile dolabiliyor. O zaman içi su ile dolmuş olan obruklara da biz ne diyoruz? Yine karstik göl adını veriyoruz. Bunun da en güzel örnekleri Konya yakınlarındaki Kızören ve Timraş obruklarıdır. Bakınız, Kızören ve Timraş obrukları. Kızören çok inanılmaz harikulade bir obruktur. İçi suyla dolu bir obruktur. Aynı şekilde Timraş obruğu da. Bunları biz obruklarda da söylemiştik. Hatta obrukları ben size anlatırken şöyle bir şey söyledim. Bunları ilerleyen konularımızda göl olarak tekrar ele alacağız ki o gün bugün oldu. E, Timraş ve Kızören içi suyla dolmuş obruklardır. O yüzden biz bunları karstik göl olarak da kabul ediyoruz. Bunların dışında Akses diye bir kodlamamız var karstik göllerimiz için arkadaşlar. Ben şöyle belirginleştireyim. Akses diye bir kodlamamız var. Avla, Kestel, Suğla, Elmalı ve Salda gölleri. Evet. Akses, Avlan, Kestel, Suğla, Elmalı, Salda. Bunların hepsi göller yöresinde arkadaşlar. Göller yöresinde yer alan göllerimizde diyoruz. Karstik oluşumlu göllerimizde. Burada Salda için bir cümle yazmak istiyorum arkadaşlar. Salda için kullanılan bir ifade vardı. Plajında beyaz kumullar vardır. Türkiye'nin Maldivleri ifadesi kullanılıyor burası için. Türkiye'nin Maldivleri. Maldivleri deniliyor Salda Gölü için. Evet. Avlan, Kestel, Suğla, Elmalı, Salda gölleri, bunlar da Türkiye'de karstik oluşumlu göllere örnek olarak gösterilebilirler diyoruz. Göl bize sık sık soru getiriyor ve oluşum sorduklarının tekrar altını çizeyim. Biraz ezber bir konu arkadaşlar. İnşallah bayramdan sonra tekrar normal düzenimize dönersek eğer etütlerde zaten biz bunların tekrarını yapacağız. Karstik göllerimizde hemen şöyle harita üzerinde bir gö- görelim. Ondan sonra devam edelim.
Şimdi Suğla Gölü arkadaşlar, işte Kestel Gölü, şöyle saniye. Evet, Yarışlı Gölü, efendim Salda Gölü ve Elmalı Göllerini söyleyeceğiz. Evet, şurada heh, Elmalı Göllerini söyleyeceğiz. Şimdi burada Karataş Gölü, Gölhisar gibi göller var da onlarla çok kafanızı karıştırmayın arkadaşlar. Hiç gerek yok onlara. Siz o akses kodlamasını bilin. Avlan, tamam mı? Ondan sonra Kestel, Suğla, Salda gibi gölleri bilin. Size zaten yeterli olacaktır. Akses diye bir kodlama yapmıştım size onlar için. Şöyle tekrar bir geriye dönelim. Avlan, Kestel, Suğla, Elmalı, Salda. Bu haliyle bilin, yeterli olacaktır. Emin olun. Hani şey olmasa ben zaten çok biliyorsunuz az çok böyle hani detaycı bir insanım ben derim yani hani diğerlerini de bilin. Diğerlerine hiç gerek yok. Şu aksesi bilin. Bir de bizim İç Anadolu bölgesindeki İç Anadolu bölgesindeki Timraş ve Kızören obruklarını bildiğinizde karstik göllerle ilgili herhangi bir sorununuz kalmayacaktır diye düşünüyorum. E, buzul gölleri arkadaşlar. Şimdi buzul gölleri dediğimde Türkiye'de buzullaşma sürecini birazcık hatırlatmam gerekecek size. E, buzul aşındırması sonucunda sirk adını verdiğimiz çukurluklar, çanaklar oluşuyordu. Sirkler buzul aşındırma şekilleridir. Diyoruz ki eğer bu sirklerin içi su ile dolarsa o zaman biz bunlara ne diyoruz? Sirk gölü adını veriyoruz ya da buzul gölü adını veriyoruz. Türkiye'de dağların yüksek kesimlerinde buzullar oluşmuştu biliyorsunuz. Buzullar ve buzulların geriye bırakmış olduğu şekillenmeler vardı. Özellikle Türkiye'de biz buzullaşma sınırı olarak iki bin ila iki bin iki yüz metreden sonraki yükseltileri söylemiştik. Ağrı Dağları üzerinde Kaçkar, Erciyes, Bolkar, Aladağlar, Sat ve Uludağ'ın yüksek kesimlerinde sirk gölleri bulunmaktadır. Birçoğunun adı yoktur arkadaşlar. Birçoğunun adı yoktur çünkü çok küçük göllerde. Adı olanlara birazcık yoğunlaşalım burada da. Hemen başlayalım. Buzul Dağları üzerinde, bu nerede? Hakkari'de. Buzul Dağları üzerinde Gelyana Gölü. Şu ismi olanlara dikkat edelim. Genel itibariyle kullandığım cümle şudur. Üzerinde buzul ve buzul şekilleri bulunan dağların yüksek kesimlerinde sirk göllerine rastlanılır diyorum. Onun dışında arkadaşlar özellikle ismi olanlara da birazcık yoğunlaşalım. Buzul Dağları'nda Gelyana Gölü, Sat Dağları'nda aynı isimle Sat Gölü, Uludağ üzerinde Kilimli, Karagöl ve Aynalı Gölleri ve Kaçkar Dağları üzerinde ise e, Deniz Gölü Türkiye'de buzul göllerine örnek verilebilir. Hatta hep söylüyorum hani çok yaygın çünkü üzerinde buzul ve buzul şekli bulunan dağlarda görebilirsiniz bunları.
Kaçkarlar üzerinde sadece Kaçkarlar üzerinde yetmiş iki adet buzul gölü vardır. Aa hocam biz yetmiş iki adet nasıl? Öyle bir şey zaten öğrenmenize gerek yok. Onların çoğunun adı bile yok. O yüzden burada ismi olan göllere dikkat edersek ve üzerinde buzul bulunan dağları zaten bildiğimiz zaman o sirk gölleri ya da diğer adıyla buzul gölleri kısmını halletmiş oluyoruz. Bir daha tekrar edelim. Buzul dağlarında Gelyana, Sap dağlarında Sap, Uludağ'da Kilimli, Karagöl, Aynalı ve Kaçkar dağlarında ise Deniz Gölü'nü örnek verebiliyoruz. Burada arkadaşlar Gilo Dağları üzerinden bir buzul gölü örneği. Şurası bir sirk alanıdır. O sirk dediğimiz çanağın, çukurluğun içi suyla dolmuştur ve bir buzul gölü oluşmuştur diyoruz. Doğal setleşme sonucunda oluşan göllerimiz arkadaşlar. Doğal setleşme sonucunda oluşan göllere baktığımızda diyoruz ki çukur veya vadi önlerinin çeşitli olaylar sonucunda kapanması ve geride kalan çukurluğun suyla dolması sonucu oluşan göllere biz doğal set gölleri diyoruz. Şimdi bize doğal set göllerini ne zaman sordu? Onu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin on yedi yılında şöyle bir soru sormuş bize. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki set göllerinden biri değildir? Hepsini sormuş. Türkiye'de setleşme sonucunda oluşan göllere baktığında volkanik setler, alüvyal setler, heyelan setleri ve kıyı setleri. Yani aslında hani geniş kapsamlı bir soru sormuş. Hangisi setleşme sonucunda oluşmamıştır diye sormuş. İşte Büyükçekmece, Köyceğiz, Uzungöl, Beyşehir Gölü, Tortum Gölü. Büyükçekmece kıyı set gölüdür. Setleşme sonucunda oluşmuştur. Köyceğiz Gölü alüvyal setleşme sonucunda oluşmuştur. Yani setleşme gölüdür. Uzungöl heyelan setleşmesi artı alüvyal setleşmesi sonucunda oluşmuştur. Yani setleşme. Tortum Gölü heyelan setleşmesi sonucunda oluşmuştur. Beyşehir Gölü tektonik oluşumlu bir göl idi. iki bin on yedi lisansta sordu bize setleşmeyi. Başlayalım arkadaşlar. Ee, ya da başlamayalım bilemedim ama kırk dokuz geçiyor. Bir beş dakika daha şey yapabilirim herhalde. Tamam. Hmm. Aslında sizin e, Aslı Hoca'dan sonra dersiniz var mı arkadaşlar? Aslı Hoca değil mi?
Hocam Aslı Hoca uzatabilirmiş bugün, öyle bir şeyler dedi ama.
Okey, o zaman onun çok vaktini çalmayalım. Ben şu setleşmeyi de anlatayım, bitireyim. Bir de şunu söyleyeyim size. Arkadaşlar ben e, size bilgi vereceğim, tamam mı? E, belki bu cuma günü.
Hı hı.
Sizin cumaları dersiniz var mı? Cuma günleri.
Hayır hocam.
Tamam, süper. Cuma günü böyle öğleden sonra saatlerine e, bir ders koyacağım. Onun bilgisini de Meryem, ben senin numaranı almıştım. Sana vereceğim. Sen gruptan şey yaparsın.
Hı hı.
Zaten hani dershanedeki arkadaşlar da gruba bilgisini veriyorlar. Ben o zaman şimdilik hiç Aslı Hoca'nın vaktini çalmayayım. Doğal set hiç giriş yapmayayım.
Tamam hocam.
Cuma günü sizinle birkaç oturum yapalım. En azından Türkiye iklimine geçmiş olalım. Tamam mı? Şu su konusunu, doğal afetleri bitirelim.
Tamam hocam.
Önümüzdeki hafta kendi normal ders saatimizde de Türkiye'nin ikliminden devam edelim. Ben sana e, ders notunu da atacağım. Sen de grupla paylaşırsın. O şekilde yapalım. Sanki böylesi daha sağlıklı olur. Ben
Tamam hocam. Siz bana kesinleşince söylersiniz, ben yazarım.
evet, aynen öyle yapacağım. Çünkü benim maksadım e, önümüzdeki e, hafta Salı günü e, bayram olmuyor herhalde. Salı günü şey yapmak, yani sizinle Türkiye iklimine gelmiş olmak. Birazcık hızlanalım sizinle, çok iyi olacak. Cuma günü öğleden sonra siz de hani kalkmış olursunuz, uykunuzu da almış olursunuz.
Tamam.
Öğleden sonraya e, üç oturumluk bir ders oluşturacağım. Orada zaten bizim sularla ilgili çok az işimiz kaldı. Türkiye'de suyu bitirelim, doğal afeti bitirelim. E, önümüzdeki haftada Türkiye'nin ikliminden devam edelim. Tamam mıdır? Bu şekilde daha Peki.
Tamamdır hocam. Tamam, ben haber bekliyorum sizden.
Sizler de çok iyi bakın. İyi dersler diliyorum.
Siz de hocam, görüşürüz. İyi dersler.